Başlat.
Selam arkadaşlar.
Bu kanala abone olmayı, olmamayı, like atmamayı unutmayın.
<laughs> Sus lan bebe. Arkadaşlar şu anda Antalya yolculuğu başlasın.
Ha biliyorum ya.
Uuu, volata. Uuu, volata.
Daha güzel.
Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Bu kadar da video. <laughs>
O sırada izleyen ben. Ha, ilk başta iki yüz, iki yüz otuz dört, şimdiki eksi on altı.
Eksi on altı diyor arkadaşlar, neyse. Kameradan gö- Anam mı? Ne yapıyor? Yanımda Façtı açar koca yürekli Erol arkadaşımız arkadaşlar. Kameradan göstermek isterdim ama gösteremiyorum. Her yere döktü.
Ee,
Ha, benim üzerime dökseydi kardeşim.
Joker'im.
Tamam neyse. Ee, Antalya'ya gidince videomuz gelecek.
De Midoriya, Zuzu, Izu.
Beyler bir şey söyleyin.
Zuzu diyor.
Bir şey söyleyin.
Shoto.
Bir şey söyleyin.
Shoto iyi ya, yakışıklı.
Bir şey söyleyin nelerden?
Bir şey. Bir şey.
Teşekkürler. Sen ne? Sen ne söyleyeceksin?
Bak, Bakugo.
Bir şey.
Ben Todo'da
Eyvallah eyvallah. Sen de söyle Ege. Ege sen de söyle.
Hak edersen.
Ha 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 ha. Ne komik. Neyse. Yolculuğumuz tam on on iki saat sürecek değil mi yolculuğumuz? Ve o yolculukta hemen bitiriyorum Fight'ı. Çok güzel. Neyse. <coughs> Arkadaşlar <coughs> çok hastayım. <coughs> Korona kaptım herhalde. Bir like.
ölebilir arkadaşlar. O yüzden like atmayı, atmamayı ve abone olmamayı unutmayın.
Arkadaşlar yalan söylüyorum. Şu an siz onu duymuyor olabilirsiniz. <coughs> Arkadaşlar çok hastayım. Her like bir T L. Ee, değil mi kanka? Kendimi ilaç almak için e, on T L lazım arkadaşlar. on, on like gelirse çok sevinirim. Neyse hadi bay bay. Hop. <laughs> Pislik yapacağım. <laughs> Pislik yapacağım.
Ya abi düşmüşüm.
Pislik yapacağım.
dört yüz elli dörde düşmüşüm YouTube'da.
Pislik yapacağım. Bir gün hangi gün mü?
Ha?
Kardeşim sen günü mü bilmiyorsun?
Kardeşim bugün salı günü.
Beren ne salısı? Mal mısın?
Pazartesi.
Salı ne zaman?
Pazartesi.
Salı olacak, salı olacak.
Lan bu ne?
Arkadaşlar bir uyarı geldi. Bu ne lan?
Hadi bu senin olsun.
Ne?
Benim de de ben ya yiyeceğim mi?
Yok oğlum aç ya.
Yok. Ben yemem.